Evet değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte yüzdeler konusuyla baş başayız arkadaşlar. Arkadaşlar yüzdeler konusunu anlatırken öncelikle yüzde sembolünden bahsetmek istiyorum. Yüzde sembolü böyle bir şey arkadaşlar. Eğik bir çizgi, yanlarına da böyle iki tane küçük sıfır, küçük o harfi diyebiliriz. Yüzde sembolü, işte bu sembolü biz yüzde sembolü diyoruz. Şimdi mesela şöyle bir kesir olsun. Biz bu kesiri nasıl okuruz? Aşağıdan yukarı okurken yüzde 27. İşte bu yüzde 27 kesrini biz yüzde sembolüyle bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Çok basit. Şimdi hocam tamam, bunun paydası yüzlü de çok rahat bir şekilde yüzde sembolüyle gösterdiniz. Peki hocam paydası 100 değilse ne yapacağız? Arkadaşlar yüzde sembolüyle gösterebilmek için paydayı mutlaka 100 yapacağız. Mesela bunu 10'la genişleteceğiz. 10 kere 10 100. 10 kere 8 80. Yüzde 80 arkadaşlar. İşte bu şekilde. Durum bu arkadaşlar. Başka arkadaşlar mesela 20'de 15'i yüzde sembolüyle göstermek için paydasını 100 yapacağız. Yine bunu genişleteceğiz. Hocam nasıl genişleteceğiz bunu? 5 kere 20 100, 5 kere 15 75. Yüzde 75 diye genişleteceğiz. Hocam başka örnek verir misiniz? Biraz daha iyi anlayalım. Paydayı 100 yapacağız. Başka hiçbir çareniz yok. Eğer yüzde sembolüyle göstermek istiyorsanız. 2 ile hem 50'yi çarpacaksınız 100, hem de 2 ile 3'ü çarpacaksınız 6. Yüzde 6. Bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Yüzde 6, yüzde 7. Hocam peki payda 100 olmuyorsa ne yapacağız? Nasıl yani? Mesela şöyle. Bir dakika başka bir örnek vereyim. <clears throat> Heh. Hocam bunun paydasını ne yaparsam yapayım 100 olmuyor. Peki bunu nasıl yüzde sembolüyle göstereceğim diye soracak olursanız şöyle arkadaşlar. Önce sadeleştiriyorum. 3'e böl 1, 3'e böl 4. 1 bölü 4. Yüzde sembolüyle göstermek için paydayı 100 yapacağız. Yani 25 ile genişleteceğiz. 25 kere 4 100. 25 kere 1 25. Yüzde 25. Yani direkt paydayı 100 yapamıyorsanız önce sadeleştirip sonra 100 yapacaksınız. Bunu da buradan söylemiş olalım. Hocam bundan bir tane daha yapar mısınız? Tabii ki yaparım. Mesela paydayı 100 yapamadığımız bir şey ne olabilir? Bir sürü örnek var da güzel bir şey verelim. Evet buldum. Mesela 4 bölü 16. 16'yı kaçla çarparsanız çarpın 100 olmaz. O yüzden önce sadeleştireceğiz. Böldüm 4'e 1, böldüm 4'e 4. 1 bölü 4. Bunu 25 ile genişletiyorum. 25 kere 4 100. 25 kere 1 25. Yüzde 25.
Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Hocam diyelim ki şöyle bir şey diyor size. 40 toptan 16'sı yeşil ise yüzde kaçı yeşildir diyor soruyor. Diyelim ki yeşildir. Şimdi 40 toplam top sayısını aşağıya, yeşili yukarı yazacaksınız. Bakın toplam hep aşağı yazılır. Hocam bunu yüzde sembolüyle göstermek için benim paydamın 100 olması lazım. Ama 40'ı ben ne ile çarparsam çarpayım 100 olmuyor. O yüzden demek ki burada önce sadeleştirme yapacağız. Böldüm 4'e 4, böldüm 4'e 10. 4 bölü 10. Ve şimdi paydayı 10 ile genişletiyorum. Yüzde 40. Hocam yüzde sembolüyle şöyle gösteriyoruz. Yüzde 40. Olay bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diyelim ki A bölü 25 kesri olsun. Bu kesri yüzde sembolüyle gösterdiğimizde kesrini yüzde sembolüyle ne diye gösterelim mesela? Yüzde 24 diye gösterebiliyorsak sembol, kesrini yüzde sembolüyle yüzde 24 şeklinde gösterebiliyorsak A kaçtır diyelim. Arkadaşlar 25'te A'yı siz yüzde 24'te gösteriyorsanız burada bu yüzde, bu kesir olmaz. O yüzden bu yüzdeyi de kesire çevireceksiniz ki birbirine dönüşümü kolay olsun. Hocam nasıl yapacağız burada? Birçok farklı yolu var. Mesela 4'e böl 25, yukarı 4'e böl 6. 25'ler aynıysa A eşittir 6. A eşittir 6'yı buradan bulabiliriz. Hocam başka yolu var mı? Var. Var. İki kesir eşitlendiğinde çapraz çarpım yapılabilir. 25 çarpı 24 600. 100 ile neyi çarparsam 600 yapar? 6'yı uzatmayayım. Bu başka bir yol. Daha başka yol. 25'i kaçla çarparsam 100 yapar? 4 ile. A'yı 4 ile çarpmışım 24 yapmış. Hangi sayıyı 4 ile çarparsam 24 yapar? 6'yı. Bu da diğer bir yol. Yani bir sürü güzel yollarımız var.
Peki %36, %36 kesir olarak hangi kesirlere denktir dese, hangi kesirlere denktir dese, bunu önce kesre çeviriyorum. Yüzde. Mesela bu %36 sembolü %36 kesrine denktir. Ya da 36'yı 2'ye bölüyorum 18, 100'ü de 2'ye bölüyorum 50. Buna da denktir. 36'yı 3'e bölüyorum 12. 103'e bölünür mü? Bölünmez. O yüzden böyle bir sadeleştirme yapılamaz. Ona dikkatini çekerim. 36'yı 4'e bölüyorum 9. 100'ü 4'e bölüyorum 25. Bak bunlara denk. 36'yı başka neye bölüyorum ortak? Başka da ortak bölüneceği bir şey yok. Peki çarpamaz mıyım? 36'yı 2 ile çarparım 72. 100'ü de 2 ile çarparım 200 de 72. 36'yı 3 ile çarparım 108. 100'ü 3 ile çarparım 300. Burada gördüğünüz tüm kesirler %36 sembolüyle denk kesirlerdir. Denktir. Evet, şimdi gelelim. Şu bir virgüllü sayı. Bu virgüllü sayılara biz ne diyoruz? Ondalık sayısını yüzde sembolü ile gösteriniz. 0,4 demek 0 tam onda 4 demek. Onda 4 kesrini yüzde sembolüyle göstermem için yine paydanın 100 olması lazım. 10 ile genişletiyorum. 10 kere 10 100. 10 kere 4 40. Yüzde 40 arkadaşlar. Bakın ben virgüllü bir sayıyı, yani ondalık sayıyı şeye çevirmek için, yüzde sembolüne çevirmek için önce bunu kesre çevirdim. Sonra kesrin paydasını 100 yaptım. Dikkatinizi çekerim. Önce kesre, sonra da kesrin paydasını payda 100 yaptım. Yani bu şekilde arkadaşlar. Peki. Şimdi soru. Bu renk hoşuma gitmedi. Biz yine kırmızı alalım. 0,6 mı daha büyük? %57 mi?
daha büyük sizce? Şimdi burada bu elma, bu virgüllü bir sayı, yani ondalık sayı. Bu armut. Elma ile armut karşılaştırılamaz. O yüzden ikisini de ya elma yapacağım, ya armut yapacağım, ya ayva yapacağım ikisini. Başka çaresi yok. Ayva nasıl hocam? Bunu kesre çeviririm. 0 tam onda 6 demek. 0 tam yazılmaz. Onda 6. Bunu şeye çeviririm. Kesre. Yüzde 57. E hocam bunları yine kıyaslayamam ben. Neden? Payda 100 değil. Paydalar eşit değil. Paylar eşit değil. O yüzden bu 6 bölü 10'u 10 ile genişletirim. 10 kere 10 100. 10 kere 6 60. Tamam. Şimdi paydaları eşit kesirlerde payı büyük olan daha büyüktür. 60 bölü 100 daha büyüktür. Demek ki 0,6 daha neymiş? 0,6 daha büyükmüş. 0,6 daha büyükmüş. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç tane daha değineceğimiz bir şey var. Diyelim ki size şöyle bir sayı sordu. 60'ın %20'si kaçtır dedi. Bu tarz sorularda tek düze, yani birçok yöntemi var yine de tek düze gidecek olursak, yani beynimizi tek bir şeye oturtacak olursak önce bunu bir kese çeviriyorsunuz. %20'si. Şimdi 60'ın %20'sini bulurken 60'la %20'yi çarpıyorsunuz. 60'ın altında gizli bir 1 var. 1 0 2 0. 2 0 aşağıdan gitti. Bir dakika. 2 0 aşağıdan gitti. 2 0 yukarıdan. 6 kere 2 12. Arkadaşlar 60'ın %20'si 12'dir. Bu kadar basit. Peki hocam 48'in %25'i kaçtır dedi. Yine aynı şekilde %25'i kesir olarak yazdık. %25'i. Hemen 48 ile %25'i çarpıyorum. 48'in altında gizli bir varmış gibi düşünüyorum. 48 çarpı 25. Arkadaşlar 48 ile 25 çarpmanın kolay yolu. Bakın taktiği çok iyi dinleyin. 25 100'ün dörtte biri ya. 48'in dörtte biri 12. 12 yüzde çarpıyorsunuz. Taktik bu. 1200 bölü 100.
Eşittir 12. 48'in %25'i 12'ymiş. Son iki soru daha çözüyorum. Bir de şöyle sorsun. Bakın az önce sayı baştaydı. Yüzde sondaydı. Peki şöyle olursa %30'u 12 olan sayı kaçtır? Bu sefer yüzde başta. Arkadaşlar bu tarz sorularda şöyle yapabiliriz. %30'u 12'ye tekabül ediyorsa sayının tamamı yani %100'ü kaça tekabül eder? Çapraz çarpım yaptığımızda 30 bölü 100 çarpı x eşittir 100 bölü 100 çarpı 12 diyoruz. Şu aşağıdaki 100 sağda ve solda birbirini götürdü. 30 çarpı x eşittir 100 çarpı 12'den. X burada yalnız kaldı. 100 çarpı 12'ye bu. 30'u bölme olarak geçiriyorum. Arkadaşlar 12'yi 3'e böldüm 4. 3'ü 30'u 3'e böldüm 10. 10'u 10'a böldüm 1. 100'ü 10'a böldüm 10. 10 kere 4 40. Buradan x eşittir 40 geliyor. Yani bu sayının tamamı 40'mış. Daha başka pratik taktikler de var ama ona girmeyeceğim. Bir tane daha yapalım bundan. Hocam %15'i 60 olan sayının tamamı kaçtır ya da sayı kaçtır? Hocam yüzde hemen kesir olarak yazdım. 15'i 60 ise sayının tamamı %100'ü kaçtır? Diyelim ki %15'i 60 ise %100'ü daha çoktur. Burada doğru orantı vardır. Doğru orantıda çapraz çarpım vardır. Çapraz çarpım yapacağız. 15 bölü 100 çarpı x eşittir 100 bölü 100 çarpı 60. Aşağıdaki yüzler birbirini götürdü. X eşittir 100 çarpı 100 çarpı 60 bölü 15. 60 ile 15 sadeleştirdiğimizde 4, 4 kere 100, 400. X eşittir 400 gelir. Bu sayının tamamı 400'müş. Evet arkadaşlar şimdi biraz pratik yapalım. Daha sonra zaten şeyi bitireceğim. Evet, çok basit bir soruyla yani inanılmaz basit bir soruyla karşı karşıyayız. Yüzde sembolüyle paydasında 100 var mı? Var. Bitti. %61. O yüzden cevap A şıkkı.
Çok basit bir soruydu gerçekten. İkinci soru hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar biraz büyüterek daha iyi anlatmaya çalışalım. Öğretmenim yüzde sembolüyle göstermenin tek şartı paydayı 100 yapmaktı. Bunu 10'la genişletirsem 10 kere 10 100, 7 kere 10 70. Hem aşağıya hem yukarı çarpıyorum. Bu da yüzde 70 yapar. Peki adam ne demiş? Yüzde 70 demiş. Doğru. Şimdi gelelim şuraya. Bunun paydasını 100 yapmak için 5'te genişlettim. 5 kere 20 100, 5 kere 11 55. Yüzde 55. Arkadaşlar yüzde 55 bu da doğru. Gelelim buraya paydayı ve payı 2 ile genişletelim. 2 kere 50 100, 2 kere 8 16. Yüzde 16. Adam ne diyor? Yüzde 18 demiş. Bu yanlış bir şık. Ama biz gene de D şıkkına ne olur ne olmaz bakalım. Hocam bunun paydası 100 ise zaten %75 diye yazılır. Evet, %75 doğru. Yanlış olan şık C şıkkı, %100 eminiz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar şimdi. Ee, evet. 20 kişilik bir sınıfta öğrencilerin 8'i kızdır. Şimdi yüzde kaçının kız olduğunu isteyecek bizden muhtemelen aşağıda. 20 öğrenciyi, toplam öğrenciyi aşağıya, kız sayısını yukarı yazıyorum. Bunun yüzdesini istiyorsa paydayı 100 yapacağım. 5 kere 20 100, 5 kere 8 40. Yüzde 40 arkadaşlar. Kızlar yüzde 40. Zaten kızların yüzde 40 olduğu tek şık D şık. Ama ben gene de diğerini buluvereyim. 20 kızdan 20 öğrenciden 12'si erkektir. Bunu 5 ile genişletiyorum. 5 kere 20 100, 5 kere 12 60. Yüzde 60 arkadaşlar. Erkekte yüzde 60. Evet, soru şimdi yüzde 100 doğru olmuş oldu. Devam ediyoruz. Yüzde sembolü ile gösterimi bu şekildeymiş. Yüzde sembolü ile gösterimi bu şekildeymiş. K bölü 5'in yüzde sembolü. Yani yüzde sembolüyle istiyorsa şöyle yapacağız. K bölü 5 diyeceğiz. Paydayı 100 yapmak için bunu 20 ile genişleteceğiz. 20 çarpı 5 100. 20 ile K'yı çarpacağız. Tamam, çarpalım. 20 çarpı K. Kaça eşitmiş bu kesir olarak? Yüzdeyi bırakın kesir olarak. Çünkü bu bir kesirse bunu da kesire çevireceğiz. Elma ile armut karşılaştırılamaz çünkü. Hepsini aynı cins yapacağız. Yüzde 80'e eşitmiş. E abicim bu yüzler, bu yüzler birbirine eşit arkadaşlar. Tamam. E 20 ile K'yı çarpmışlar. 80 olmuş. 20 ile neyi çarparsam 80 olur? 4. O yüzden burada K eşittir 4'tür arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Evet, devam ediyoruz. Hangisi %36'ya denktir? Hangisinin %36'ya denktir o? Bulabilmem için yani %36 kesir olarak şu değil mi? O zaman bunların hepsinin paydasını 100 yapacağım arkadaşlar. 100. Bunu 10'la genişlettiğimde 10 kere 10 100, 10 kere 3 30. Maalesef bu %36 olmaz. Bunu 10'la genişletiyorum. 10 kere 10 100, 10 kere 9 90. Bu da olmaz. 25'e bakalım arkadaşlar. 25'e baktığımızda 4 ile genişlettiğimde 4 kere 25 100, 4 kere 9 36. Evet, bu eşit oldu. Biz yine de diğer şıkka da bakalım. Hocam bunun paydası 100 olmaz. O zaman önce sadeleştireceğiz, sonra genişleteceğiz. Bölüyorum. Bunu hatta şuradan gösterelim ya bir dakika. Kafanız karışmasın. İç içe girmesin. Şurada göstereyim bunu ben. 18 bölü 30. 3'e böldüm 6, 3'e böldüm 10. 10 ile genişletiyorum. 10 kere 10 100, 10 kere 6 60. Yüzde 60. Bu da %36 değil. O yüzden cevap kesinlikle C şıkkı. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Gümbür gümbür. 0,2 ondalık gösteriminin yüzde sembolüyle gösterimi. 0,2 elma, yüzde armut olmaz. O yüzden bunları hep aynı cins yapalım. Mesela kesir yapalım. 0 tam onda 2'yi kesir olarak onda 2 diye yazdım. Bunun yüzde sembolünü istiyorsa paydayı 100 yapacağım. 10 kere 10 100, 10 kere 2 20. Yüzde 20. Yüzde 20. Hep aynı cinse çeviriyorum yani. Ya şimdi mesela burada en çok yapılabilecek hatalardan birisini söyleyeyim size arkadaşlar. Burada 2 var ya. Burada da 2 var. Adam bunu işaretleyebilir. İşte bu tarz hatalara düşmeyelim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar şimdi. Gümbür gümbür. Değeri diğerinden farklıdır demiş. Şimdi değeri diğerlerinden farklıdır. A şıkkında kesir var, B şıkkında yüzde var, C şıkkında ondalık sayı var, D şıkkında kesir var. Şimdi size tek bir şey soracağım. Arkadaşlar şıklarda en fazla ne var? Kesir. O yüzden hepsini kesire çevireceğim. Ve en sade hallerine getireceğim. Bölüyorum 5'e 2, bölüyorum 5'e 3. A şıkkı bu. B şıkkına bakalım. Yüzde 75. Bölüyorum 25'e 3, bölüyorum 25'e 4.
D şıkkı zaten 3 bölü 4. Bakalım C şıkkına. Cevap A şıkkı oldu, ortaya çıktı bile aslında da. 0 tam %75. %75. Böl 25'e 3, böl 25'e 4. En sade hallerine getirdiğimde bunların eşit, bunun ise farklı olduğunu görmüş bulduk. Hepsini aynı cinse çevireceksiniz. Doğru bir şekilde hata yapmadan. Bütün püf noktası bu olayın yani arkadaşlar, zor bir şey bence yok yani. Şimdi burada bu var. Evet, şimdi bakalım. Şimdi tekrar söylüyorum. Elma ile armut kıyaslanamaz. Elma ile işte armutla ayva kıyaslanamaz. İşte elma ile armut kıyaslanamaz. Bunların hepsini aynı cins yapacaksınız. Nasıl yapacağız hocam? Şöyle yapacağız. 0,4 demek 4 bölü 10 mu? Evet. Şöyle biraz boşluk bırakalım. %35'i de kesir olarak yazıyorum. %35. Hocam ben bunları hala kıyaslayamam ki. Neden? Ne payları aynı ne de paydaları aynı. O zaman bunun paydalarını eşitleyeceğim. Bunu 10'la genişlettim 100. Bunu 10'la genişlettim 40. %40. %35'ten büyüktür. O zaman kare yerine büyük gelecek. Kare yerine büyüktür gelecek. Tamam. Şimdi gelelim buraya. Bu 7 bölü 10. Tamam. Üçgen diyelim şuraya. Bu da %70. Paydayı 100 yapalım. 10 kere 10 100. 10 kere 7 70. Ana %70 %70'e eşit oldu. O zaman ikincisi eşit olacak. Bak hep aynı şeyi çeviriyorum. Kesre çeviriyorum. Sonra kesirlerin paydalarını eşitliyorum. En son karar veriyorum. Hiç acele etmiyorum. %50. %50. Tamam. Şuraya bir yuvarlak işareti koyduk. %55. %50, %55'ten küçüktür arkadaşlar. O yüzden sıradaki işaretimiz küçüktür işareti olacak. Cevap kesinlikle B şıkkı. Bakın bu soru yapılma oranı çok düşük bir soru. Bak onu söyleyeyim size arkadaşlar. Bu soru öğrencilerin yapabilme oranının çok düşük olduğu bir sorudur. Açık ve net bir şekilde bunu size paylaşıyorum. O yüzden bunu çok dikkatli dinleyin. Gerekirse bu videonun bu kısmını geriye dönüp 2-3 defa dinleyin, izleyin.
Şu anda çözdüğümüz soruların içerisinde en az yapılma oranına sahip olan bu soru arkadaşlar. Evet. Son 2-3 sorumuz falan kaldı arkadaşlar. Daha varmış. Biraz daha varmış. Şimdi o yüzden bir dakika. Hangi sorudaydık biz? Şunu yaptık. Şundayız. Hangisi doğrudur diyor. A şıkkı 50'nin %10'unu istiyor. Şurada yapalım. Birbirine karışmasın. 50 çarpı %10 diyorum. 1, 2, 1, 2. 2 aşağıdan 2 yukarıdan götürdüm. 5 kere 1, 5. Adam 10 diyor. Olmaz. Yanlış. B şıkkı. B şıkkını şurada yapalım. A şıkkı yanlıştı. Gelelim B şıkkına. 25'in %20'si deyince 25'i %20 ile çarptım. Bir sıfır aşağıdan bir sıfır yukarıdan. 2 çarpı 25 50. 50'yi 10'a bölüyorum 5. O yüzden B şıkkı da hatalı. C şıkkı. Bir dakika, C şıkkını nerede yapalım? C şıkkı karışmaması için. C şıkkını da şurada yapalım madem. 60'ın %30'u. 2 0 yukarıdan, 2 0 aşağıdan. 6 kere 3 18. 18 bu da yanlış. Şimdi gelelim D şıkkına. 100'ün %25'i. 2 0 aşağıdan, 2 0 yukarıdan. 1 kere 25 25. Oo arkadaşlar, D şıkkı doğru imiş. Devam ediyoruz. Evet. Mustafa ve Sabri 140 bin lira sermaye ile bir şirket kurmuşlardır. Sermayenin %60'ını Sabri verdiğine göre Mustafa kaç lira vermiştir? %60'ını Sabri vermişse Mustafa %40'ını vermiştir arkadaşlar. %40'ını. O zaman biz 140 binin %40'ını bulacağız. Şimdi 1, 2, 1, 2. Evet, şimdi 14 bini ya da şöyle yapalım. 14 bini hiç karıştırmayalım. 4 çarpı 14 56. Yanına 3 tane 0 koyuyorum. 56 bin. Olay bu kadar basit.
Zeynep 70 lirasının %20'sini harcadıktan sonra kalanını kardeşine veriyor. Zeynep kardeşine kaç lira vermiştir? %20'sini harcıyorsa %80'ini kardeşine veriyordur. Kardeşine verdiği oran %80. Kesir olarak yazacak olursak bunu hep kesire çeviriyorum bak farkındaysanız. %80. O zaman ben 70'in %80'ini bulacağım. 1, 2, 1, 2. 7 kere 8 56. 56 bölü 1 56 zaten. 56 lirasını kardeşine vermiştir diye yazabiliriz. Çok basit bir soruydu gerçekten. Evet, devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Ankete katılan kişilerin %35'i evet cevabını vermiştir. Ankete 200 kişi katıldığına göre evet cevabını veren kaç kişi vardır? 200 kişinin %35'i evet dediğine göre ve bana evet soruyorsa ben 200'ün %35'ini bulacağım. Sıfırları aşağıdan ve yukarıdan götürüp bu sorunun cevabını yorumlarda siz değerli arkadaşlardan bekliyorum. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayınız. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor ve hepinize saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Matematik sabır işidir. Lütfen matematik konusunda sabırlı olun. Çok soru çözün, çok pratik yapın, konuları iyi kavrayın. Yani matematik eğer belli bir eşik aşılırsa zor bir konu değildir ve hatta zevklidir. Çok zevkli bir konu, zevkli bir derstir. O yüzden matematikten korkmayın, üstüne gidin, başaracaksınız.